Burayı hep şöyle yapmanız gerekiyor.
Ee, Yakup Hoca'nın bize burada verdiği eğitim çok güzeldi.
Burada tamamen artık her şey parmak ucu.
Kendisi zaten Nevşehir Avanos'ta olduğu için.
Bu tornada merkeze
Düzeltme, perdahlama işlemini yapmamız için tornada onları da öğrendik.
şöyle et kalınlığı gidiyor. Oraya. Bak.
Keyifli bir çalışmaydı bizim için. Çok güzel bir deneyimdi.
Buradaki şeyi size destekleyici çamurlar yapacağız. Şey geliyor.
Geleneksel usta çırak mantığıyla hatta diyebilirim e, çok daha etkili bir öğrenme şekli oldu bizim için.